Aşağıdakilerden hangisi bir irrasyonel sayıdır? Bize soruda irrasyonel sayı olanı sormuş. Yani kesir biçiminde ifade edilemeyeni sormuş. Bunlar kök dışına çıkamayan sayılar ya da pi gibi sayılar olabilir. B şıkkına baktığımızda devirli ifadede virgülsüz olarak sayının tamamı yani on ikiden devretmeyen kısım yani bir çıkarılır. Virgülden sonra devreden kısım kadar dokuz, devretmeyen kısım kadar sıfır yazılır. Burada sadece bir devreden basamak olduğu için dokuz yazılır. on bir bölü dokuz olur, yani rasyoneldir. C şıkkı için karekök içinde bir virgül kırk dördü yüz kırk dört bölü yüz olarak yazarız. Daha sonra yüz kırk dört ve yüzü ayrı ayrı karekök içine alırız. yüz kırk dört on iki olarak, yüz ise on olarak dışarı çıkar. on iki bölü on olur, yani rasyoneldir. D şıkkında on iki bir tam sayıdır, yani rasyoneldir. A şıkkındaki kök on dört kök dışına çıkamayacağı için bir irrasyonel sayıdır.